Sevgili izleyiciler, şimdi sizlere sunacağımız olay gerçek hayattan alınmış bir kesittir. Hikayemiz gerçeklere aynen uygundur. Masum kişileri ve onların kişilik haklarını korumak amacıyla bazı isimler ve mekanlar değiştirilmiştir. Bu yapımda amacımız toplumumuzu oluşturan değişik katmanlardan gerçek kesitler sunmaktır. İzleyeceğiniz olayların tümü bu ülkede, bizim ülkemizde, bizim insanlarımızın başından geçmiştir. Gerçek kesitlerini sunduğumuz olayların her an etrafımızda oluşması, hatta bizzat bizlerin başına gelmesi her an söz konusudur. Bu olayların gerçek kahramanları halen aramızda bulunmaktadır. Daha mutlu bir yaşam için bu olanlardan doğru sonuçlar çıkartıp toplumsal ilişkilerimizi ve kişisel davranışlarımızı düzenlemek hepimizin görevidir. Şimdi ekranlarınıza yaşanmış bir olayın gerçek kesitini getiriyoruz.
Ayşe Yavuz ile Ferit Yıldırım birbirlerini seven iki gençtir. Birbirlerine bağlılık yemini etmişler ve evlenmeden birbirlerinin olmuşlardı. Sevgilisi Ayşe'ye tezkereni aldıktan sonraki ilk işim seni babandan istemek deyip asker olmuştu. Aradan geçen on beş ayın sonunda Ferit artık gün sayıyor, gelecekteki eşi Ayşe ile geçireceği mutlu günlerin hayaliyle yaşıyordu. Ama Ayşe Yavuz'un hayalleri gençliğinin de verdiği tatminsizlikle değişmiş, sözlüsü Ferit Yıldırım'ı bile unutturacak kadar tutkuya dönüşmüştü. Ard arda sevgili değiştiren Ayşe Yavuz sonunda aradığı erkeği bulmuştu. Ama ailesi ve çevresi için Ayşe'nin tek sevgilisi gelecekteki eşi olarak gördükleri Ferit'ti.
Ayşe çay demini almıştır yavrum. Hadi getir de içelim artık.
Çay mı? Zahmet etmeseydiniz.
Ne zahmeti canım, beraber bir çay içeriz. Hadi yavrum. Niye duruyorsun kızım, hadi.
Maşallah boy poz pek güzelleşti Ayşe.
Hayırlısıyla bir de mürvetini görseydim.
Görürsün inşallah. Eh, bizim oğlanın da gelmesine, yani Ferit'in gelmesine bir hafta falan ya var ya yok.
Hayırlısıyla gelir inşallah.
İnşallah. Sağ ol.
Sen içmiyor musun kızım?
Dedim ya anne ben gideceğim.
Daha baban gelmedi.
Aman anne ayda yılda bir arkadaşlarımla buluşuyorum.
Mine'nin doğum günü varmış. Evli barklı kadın. Doğum günü de neymiş ki? Hem niye gündüz kutlamıyorsunuz kızım?
Of anne bütün arkadaşlarım orada. Hem yine benim yaş günüme gelmişti. Ne olur ben de gitsem.
Ben ne yapacağım şimdi? Babası da gelmedi daha.
Madem niyet etmiş bırak gitsin.
Git ama sakın bir daha böyle bir şeye izin vereceğimi sanma.
Anne zaten saat dokuza geliyor. Hem arkadaşlar Mine'lerde kalırsa ben de kalacağım. Ben şimdi hazırlanayım. Oldu, iyi akşamlar.
İyi akşamlar yavrum.
Vallahi Zeliha Hanım bu kız beni öldürecek.
Biraz hoşgörülü olun. Gençlik.
Niye bıraktınız?
Artık gitmeliyim. Baksana saat kaç oldu.
Aman Serpil'le Nesrin de gitti. Böyle bir gecede beni yalnız bırakmak mı niyetiniz?
İlgisi yok canım. Ben gidiyorum. Hadi iyi geceler.
Ben de geçireyim seni bari.
Hani ki seninki gelmedi.
Gelir gelir. Bana söz ver, gelmemezlik yapmaz.
Şey sen ciddi misin? Evlenmeyi düşünüyor musun?
Şu askerliğim olmasaydı.
Ne o, kafa kafaya vermiş dedikodu mu yapıyorsunuz?
Ne dedikodusu canım? Anlatıyoruz öyle işte.
Abi ben kalkayım artık. Bu kızın geleceği yok.
Bırak ya boş ver. Nereye kalkıyorsun? Otur.
Acele etme, acele etme, gelir şimdi. Dün seni anlatıyordu bana. Kızı kendine iyi bağlamışsın.
Suat da az yakışıklı değil hani. Ben kız olsaydım diyorum.
İyi ki kız değilsin. Ah, Ayşe geldi galiba. Ben kapıyı açayım.
Bu kıza hastayım abi. Az evvel anlattıkların doğru muydu?
Bakirelik konusu mu?
Evet, yatmışlar mı?
Askere gitmeden önce bana söylemişti. Birkaç kez yapmışlar.
Yatmışlar ha.
Aa, ne düşünüyorsun ya? Boş ver. Askerde şurada ne kaldı? Gününü gün etmeye bak oğlum. Boş ver. Aha.
Merhabalar.
Selam.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Mineciğim bu senin. Sonra açarsın tamam mı?
Tamam. <laughs> Hadi Ali bana yardım et.
Tamam, servis başlıyor.
Ben bir şey istemiyorum.
Hiç olur mu öyle şey? Senin pastan duruyor. Hem daha kafaları çekeceğiz. Kafa çekmek nasıl olurmuş biz de görelim.
Otursana.
Çok beklettim galiba sizi.
Onları bilmem ama benim için seni beklemek bir zevkti.
<laughs> Hadi canım dalga geçme sen de.
Dalga geçmiyorum gerçekten. Çünkü seni seviyorum.
Aslında biliyor musun ben de seni ilk gördüğümden beri unutamıyorum. Geçen gün bizim oradan geçtin arabayla.
Evet, bir işim vardı. Ama artık benim tek işim sensin.
Alo. Ayşe mi? Ayşe evde yok. Sen misin Ferit? Arkadaşının yaş gününe gitti yavrum. Sen nasılsın oğlum?
Birbirinize çok yakışıyorsunuz. Hadi size içelim.
Gelecekteki güzel günlerinize.
Annen mi? O da iyi yavrum. Bu akşam bizdeydi. Olur, söylerim yavrum. Hadi iyi geceler oğlum. Hoşça kal.
Evet. Ee, epey geç oldu. Bizim yatma vaktimiz geldi artık.
Ben size bir şeyler vereyim.
Yok yok istemez, biz rahatız, sağ ol.
Battaniye vereyim isterseniz.
Gerek yok, biz uyumayacağız.
Siz bilirsiniz. Şu divanın altında battaniyeler var. İsterseniz alırsınız. Hadi iyi geceler.
İyi
İyi geceler.
İyi geceler.
geceler.
İşte baş başa kaldık sevgilim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Şimdi evli olsaydık burası bizim evimiz olacaktı.
Olacak. Bizim de bir evimiz olacak. Hem de saray gibi olacak.
Dün gece Ferit aradı kızım.
Aman o da sülük gibi yapıştı. Kaç kere söyledim ona beni aramasın diye.
Öyle deme kızım.
Hem bu iş burada bitti artık anne.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun yavrum? Hem baban...
Ya babam babam babam. Sanki benim hayatım babam yaşayacak.
Madem öyle niye sözlendin çocukla?
İşte bir hataydı yaptım ama yani artık olmayacak anne.
Peki sebep?
Hani ortak yanlarımız yokmuş. Düşündüğüm gibi çıkmadı.
Bak kızım, çocuk değilsin. Aklını başına topla. Ferit'in birkaç günü kalmış. Hem çocuk seni çok seviyor.
İyi ama anne ben onu sevmiyorum.
Bak sonra pişman olursun.
Ben kararımı verdim. Gelince onunla da konuşacağım zaten. Bu iş bitti artık.
Bir hafta sonra Ferit Yıldız terhis oldu. Ayşe ile nişanlanıp sonra da sözleştiği gibi düğün yapmak istiyordu. Ama Ayşe Ferit ile değil evlenmek, görüşmek bile istemiyordu. Ayşe'nin tek hayali Suat'ın kendisine vaat ettiği lüks hayattı. Ama Suat ise hiç de öyle düşünmüyordu. Suat'ın tek korkusu Ferit'in dönmüş olmasıydı.
Anne ben bir kahveye gidiyorum. Arkadaşlarımı göreyim.
Tamam oğlum, öğleye börek yapacağım. Fazla geç kalma.
Peki.
Oo Ferit, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Geç otur bakayım şöyle.
Oturacağım da abi, şu arkadaşlarla bir görüşeyim.
İyi gör hadi. Vay be. Ee, askerliği yedin.
Öyle abi.
Ne iş yapacaksın?
Vallahi çalışacağız be abi.
Yine fabrikaya talim ha?
Yok be abi. Askerde elektrik işlerini iyice öğrendim. Burada bir dükkan açıp ufak tefek tamir işlerine bakmak istiyorum.
Öyle acele etme. Dükkan aslında iyi olur da yalnız öyle zannettiğin gibi kolay değil bu iş.
Artık fabrikada çalışamam abi. Ufak bir dükkan açıp sonra da evlenmeyi düşünüyorum. Bir yuva kurmayı düşünüyorum.
Şöyle birkaç gün gez dolaş. Kendine gel. Hem şu evlilik işini de öyle aceleye getirme.
Olur mu be abi? Şuram yanıyor inan. Hem geldiğim günden beri daha göremedim onu.
Kimi?
Ayşe'yi.
Ha. Görürsün görürsün, acele etme.
Senin Mecnun gelmiş öyle mi?
Aman çok da umurumdaydı sanki.
Öyle deme kız, seviyordu seni.
İyi de ben onu sevmiyorum. Hem bu işin bittiğini defalarca söyledim. Ben artık Suat'ı seviyorum.
Bak erkek milletine güven olmaz. Buldun mu ipi geçirir gibi yüzüğü geçireceksin parmağına. Benimki geldi galiba.
Ben de kalkayım.
Dur bekle, beraber kalkarız. Ben de pazara gidecektim zaten. Hoş geldiniz.
Bana müsaade, ben bir yukarıya eve çıkayım.
Ayşe bizde. Girsene.
E, gir gir hadi. Hem o meseleyi görüşürüz. Merhaba.
Selam.
E, hadi bir şeyler hazırla da yiyelim.
Ben de onu söylüyordum şimdi Ayşe'ye. Evde yiyecek bir şey kalmadı. Birlikte pazara çıkacaktık.
E, bir çay da mı yok canım? Hadi bir çay demle de içelim hiç olmazsa.
Hadi Ayşe.
E, hadi otursana.
Bu işi bitirmeliyim abi.
Bence de iyi olur.
Bizi biraz yalnız bırakır mısınız? Onunla konuşmam lazım.
Tabii. Biz Mine ile pazara çıkarız. Mine.
Efendim.
Biz biraz pazara çıkalım, ne dersin?
Çay koyduk.
E, biz dönünceye kadar.
Ha, tamam.
Tabii. Hadi.
Neden kaçırıyorsun elini?
İşler bildiğin gibi değil.
Hayrola, ne oldu?
Bizimkilerle atıştık.
Neden, benim yüzümden mi?
Evet. Babam seninle evlenirsen beni evlatlıktan reddedeceğini söylüyor.
Kaçarız canım biz de. Nasıl olsa kısa bir zaman sonra seni affederler.
Olmaz.
Neden ama?
Çünkü daha önünde askerlik var.
Yemek saati de geldi. Yengenleri de memlekete gönderdim. Anlayacağım bekar kaldık.
Hadi bize gidelim abi. Annem börek yapacaktı.
Şimdi ayıp olur. Haberi yok.
İyi vallahi abi. Sen de yabancı mısın? Hadi kalk gidelim hadi hadi.
Ağlama. Ağlamana gerek yok. Gerçekler kaçınılmazdır.
Her şeyimi sana verdim ben. Sensiz yaşayamam.
Peki ya Ferit? Ferit ne olacak?
Ne olacak? Ben o defteri çoktan kapattım.
Ama başkaları böyle düşünmüyor. Babam bile seni Ferit'le evlenecek biliyor.
Ya demek öyle. Demek babanın aramızdaki ilişkiden haberi yok. Bana hep yalan söyledin biliyor musun?
Sen de bana yalan söyledin.
Ama sen bundan önceki yaşadıklarım beni ilgilendirmez diyordun.
Tamam, beni ilgilendirmez ama ya çevrem ya ailem. Bu iş burada biter.
Saçmalama Suat, ne olur. Ne olur sensiz yaşayamam.
Biz hatayı başta yaptık.
Suat, Suat.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Misafir kabul edersiniz değil mi?
Ne demek? Masayı hazırladım, bekliyordum. Ver çocuğum. Ben sana tabak getireyim.
Mis gibi de kokuyor.
Annemin böreğini de özlemişim hani.
Doya doya ye oğlum, yeme diyen mi var?
Uzun zamandan beridir börek yemiyordum.
Afiyet olsun. Gelin nasıl?
İyidir. Onları da memlekete gönderdim. Çocuklarla birlikte çıktı gittiler. Ne zamandır beridir başımın etini yiyordu.
Çok iyi olmuş. Sıra bizim oğlanı evlendirmeye geldi.
Evlilik mi?
E, ölmeden torunları kucağıma almak istiyorum.
Evlilik işi için acele etme.
Acele etme ne demek? Ben bugüne getirmek için ne kadar uğraştım. Sırf bugünleri görmek için.
Ama önce şu iş meselesini bir halletsin. Dükkan mı açacak, fabrikaya mı girecek?
Dedim ya abi, caddeye bakan odaya bir kapı açacağım. İki masa, bir iki raf, dükkan hazır. Gerisi de artık büyüklerimize kalmış. Allah'ın emriyle.
<laughs> Bak laf döndü dolaştı yine evliliğe geldi. Evlilik için acele etme.
Dedim ya abi, geleli iki gün oldu, daha uzaktan bile görmedim. Çok özledim vallahi.
Peki o seni özledi mi?
Seviyorsa özlemiştir herhalde.
Ne oldu kız? Yoksa...
Terk etti beni ve gitti. Artık yaşamak istemiyorum.
Deli misin? Ben sana ne demiştim? Dinlemedin ki.
Nereden bileyim böyle olacağını? Hem bana neler söylemişti. Sonra da yaktı ve bırakıp gitti beni.
Bak yine sonuçta benim sözüme geldin. Ben sana ne demiştim? Seni Ferit gibi seven bir erkeği bulamazsın.
Bilemiyorum, bilemiyorum bunca olanlardan sonra.
Ne olmuş? Hem seninle ilk yatan da o değil miydi?
Zor, zor, çok zor.
Hiç de zor değil. Zaman en iyi ilaçtır böyle durumlarda.
Ama Suat,
Suat'ı unut artık.
onunla çok mutlu olacaktık. Onsuz yaşayamam ben.
Manyak mısın sen? Hem Suat'ın annesini bilmiyor musun?
Ne bileyim ben.
Ne demişler, davul bile dengi dengine. Hem Suat'ın zenginliği kendine de yaramıyor ki. Zenginliğin derdi de zengin olurmuş. Sen beni dinle bak, Ferit daha mert, daha sadık, sana daha iyi bir eş olabilir. Aman yavrum ne yap yap ne olursun şu Ferit'i elinden kaçırma. Onun gibi koca bu zamanda bulunmaz vallahi. Hadi bak bakalım bana, cevap ver. Tamam mı? Peki. Sil gözyaşlarını.
Ayşe, kızım bak da yemeğin dibi tutmasın yavrum. Hadi çocuğum.
Bizim oğlan dün gece hiç uyumadı.
Bunların işine de hiç aklım ermedi ki. Ne biçim sevgi bu?
Ferit konuşmak istiyor, Ayşe de kabul etmiyormuş.
Bir an önce şunları hayırlısıyla baş göz etseydik.
Öyle canım öyle. Ferit de evin altını dükkan yapmaya uğraşıyor. Hele şu işleri bir halletsin.
Hepsi olur inşallah. Ne demişler? Evlilikte keramet var.
Ee Ferit, duyduğuma göre dükkan açıyormuşsun, doğru mu?
Kimden duydun?
Bizim kulağımız hassastır. Hem bu kulaklar neler duydu bir bilsen.
Başka neler duydun ki?
Zamanı gelince öğrenirsin. Hem öyle pis pis bakma yüzüme. Biz dostuz.
Hiç de dost gibi durmuyorsun.
Bak koçum, sen daha çok toysun. Hem askerini yaptın diye de adam kesilme başımıza, tamam mı?
Bitti mi Ali?
Bitti diyelim, ne olacak?
O zaman bizi yalnız bırak. Sana bir şey söyledim.
Öyle olsun.
Ne anlatmak istiyor abi bu?
Boş ver.
Geldiğimden beri bir şeyler ima etmek istiyor.
Boş ver. İt yürür, kervan yürür. Sen bir an önce işini açmaya bak.
Peki abi.
Görüyorsun değil mi Zeliha Hanım? Şu kızın dik başlılığı yok mu? Öldürecek beni.
Öyle deme. Gençlik. E biz onların yaşındayken...
Ne cevizler kırdınız değil mi?
Tövbe tövbe. Ne kadar üstüne düşersen düş, ne büyük biliyorlar ne küçük biliyorlar. Aman bizimki giderken söyledi, akşama size geleceğiz göz aydınlığına.
Tabii beklerim. O zaman bana müsaade, ben kalkayım.
Müsaade senin canım.
Hadi güle güle.
Hem de dört tane he?
Tahrip gücü yüksek üstüne üstlük.
Peki nasıl getirdin o bombaları?
Hatıra olsun diye kimse sormadı bile.
Ya bırak Allah aşkına, bombanın hatırası mı olurmuş?
Ben onların içini boşaltırım.
At.
Bak şimdi Mars'ı kıracağım. Tüh be!
Bu iş burada biter. Dükkan işini ne yaptın?
Duvarın yarısına kadar indirdim. Öbür tarafında yarın indireceğim.
Ya yarını mı var bu işin? Kalk. Kalk düşelim hadi. Hazır çalışmıyorken senin şu duvar işini bitirelim.
Bitirelim abi.
Sen deli misin kızım? O nasıl sözdü ya?
Aman anne ne bileyim ben şaka olsun diye söyledim.
Öyle şaka olur mu canım? Ne kadar utandım.
Ama ne anlarsınız zaten siz.
Baban da gelir şimdi, sen sofrayı hazırla tamam mı? Bu akşam Zeliha Hanımlara gideceğiz.
Ben gelmeyeceğim.
Nasıl gelmesin be? Dün baban da çok kızdı akşam. Madem öyle niye Ferit'le sözlendi diyor.
Canım bakalım o istiyor mu hem?
Ferit geldiğinden beri çocuk seninle konuşmak istiyormuş.
İyi iyi tamam tamam gideriz o zaman.
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar Zeliha.
İyi akşamlar. Alayım canım, alayım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun. Nasılsınız?
İyiyim. Buyur.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Ee, gözün aydın. Oğlum da askerden geldi.
Sağ olun, sağ olun. Bütün anne babaların başına darısı inşallah.
İnşallah efendim, inşallah. Ee Ferit, askerlik nasıl geçti bakalım?
Vallahi dağda taşta sabah akşam terörist kovaladık. Bir de baktım ki birkaç gün kalmış.
Ee, insan can derdine düştü mü?
Beni ayakta tutan arkamdaki sevdiklerimdi.
Askerlik bitti. Asıl mücadele şimdi başlıyor.
Doğrudur. Bizim ömrümüz fabrika yollarında geçti. Hep aynı kaldık. Ne uzadık, ne kısaldık.
Bizim sermayemiz sekiz saate bölünmüş bir ömür. Sabah git akşam gel.
Müsaade ederseniz ben mutfağa kadar gideyim.
Otur canım, olur mu Zeliha Hanım? Ayşe varken siz mi hizmet edeceksiniz?
Ay, zahmet olacak. Sağ ol canım, ben göstereyim yerlerini.
Kalk yavrum.
Ee Ferit, ne iş yapacaksın sonra?
Elektrikçilik yapmayı istiyorum.
Evet.
Tamir, montaj falan işte. Aşağıdaki küçük odayı da dükkan yapmaya çalışıyorum.
Güzel olur, iyi olur. Düzene soktun mu korkma. Serbest meslek en güzelidir.
Nasıl da unuttum. Bizimkiler arayacaklardı.
Hiç öyle şey olur mu? Daha çay bile içmedik. Ferit, ocaktaki tüp bitmek üzere. Yenisini tak da su daha çabuk ısınsın. Hadi güzel.
Bir haftadır ayrıyız onlardan. Çocukları nasıl özledim bir bilseniz.
Hoş geldin Ferit.
Hoş bulduk. Neden sözleştiğimiz gibi geldiğim günün ertesi günü parka gelmedin?
Ne zaman?
Unuttun değil mi?
Hayır unutmadım ama geçen zaman içinde bana karşı olan duygularının değişmiş olabileceğini düşündüm.
Bu kaygıları ben yaşadım. Mektuplarım cevapsız kaldı. Telefonlar yüzüme kapandı.
Yani suçlu olan benim, öyle mi?
Suçlu ya da suçsuz. Neden bir aramadın? Neden bir telefon etmedin?
Ne bileyim yani şimdi anlatması çok zor.
Ben sana ne demiştim o zaman? Ya benimsin ya toprağın. Seni kimseye yar etmem ben.
O günler eskiden de hem seninle uzun uzun konuşmak istiyorum.
Tamam.
Nerede konuşacağız?
Nazım abinin bağ kulübesinde. Yarın seni orada bekliyorum. Her zaman buluştuğumuz yer. Saat tam on iki otuzda orada ol.
on iki otuzda. Peki.
Gözden ırak, gönülden de ıraktır derler. Ayşe araya giren askerlik süresince Ferit'i unutmuştu. Sonra Ferit ona istediği hayatı sağlayamazdı. Ayşe daha lüks bir hayatın düşlerini kurmuştu. Ancak erkekler biraz daha çabuk aşık oluyor ve aşık olunca da kolay unutamıyordu. Ferit için Ayşe bu çok önemliydi. Onunla birlikte olmuş ve ileriki hayatlarında da birlikte olmak için söz vermişlerdi. Gelişen olayları birlikte izlemeye devam edelim.
Oo, yine bulmuşsunuz birbirinizi. Hani o mesele vardı ya. Anlattın mı?
Neymiş bu mesele?
Sen oyununa bak.
Anlat da cahil kalmasın.
Ali, adamlığını bil. Ya da kalk git buradan.
Ciddi misin?
Sana bir şey söyledim. Kalk, yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz abi? Daha yeni geldik.
Bize gidiyoruz, hadi yürü.
Ne yapmaya çalışıyor bunlar? Neler saçmalıyorlar böyle kendi başlarına? Neler olup bittiğini hala anlayamadım. Ayşe biraz sonra gelecek. Buluşacağız. Benimle ya evlenecek ya da evlenecek.
Bak Ferit, dilim varmıyor ama başkalarından duyacağına benden duy. Ayşe artık senin bıraktığın gibi değil.
Ne saçmalıyorsun abi sen? Neler söylüyorsun?
Gerçekleri söylüyorum. Beni bir abi gibi görüyorsan şunu kafana iyice sok. Ayşe'den sana yar olmaz.
Kulaklarıma inanamıyorum. Olamaz böyle bir şey. Nasıl yapabilir bana? Ben de bana kızıyor zannediyordum. Demek kahvede Ali'nin söylemek istediği buydu.
Bak, Ayşe'yi al karşına iyice konuş. Bu işi bitir artık. Sana kız mı yok?
Demek bana ihanet etti.
Baş ver.
Ben gidiyorum abi. Annem beni merak etmiştir. Sen rahatsız olma, ben çıkarım.
Ha, hayrola oğlum, ne var?
Yok bir şey anne. Cüzdanımı unutmuşum da onu almaya geldim.
Tamam çocuğum, bir şey olursa mutfaktayım, seslenirsin.
Tamam. Hoş geldin Ayşe. İçeri geçelim. Ben askerdeyken başka arkadaşlıklar kurmuşsun, doğru mu? Hem de ileriye götürmüşsün.
Yanlış düşünüyorsun. Sadece birkaç tane arkadaşım oldu.
Birkaç tane ha?
Hem seni sevdiğim kadar hiç kimseyi sevmedim Ferit.
Sözümüz böyle miydi? Birbirimizi sevmiştik. Birbirimizin olmuştuk.
Ee, madem öyle bu iş bit- burada biter.
Bitmez. Sen milletin yüzüne bakabilirsin ama ben asla bakamam.
Nedenmiş o?
Sen benim namusumdun.
Ne yapalım canım, yazgımız böyleymiş. Biliyorum hatalıyım ben de ama suçum neyse cezamı da çekmeye hazırım. Bu ölüm bile olsa.
Ben kimsenin yüzüne bakamam. Bu utançla yaşayamam. Yazık oldu sevgimize.
Bu ne? Ne yapıyorsun sen?
Ne oldu abi?
Oğlum Ferit evden sessizce çıkmış gitmiş. Nasıl gitmiş hiç duymadım. Bir bomba sesiyle bir irkildim, korktum. Ee, bütün millet o tarafa doğru koşuşturuyordu. Ben de peşine baktım herkesin. Daha sonra duydum ki benim oğlummuş.
Ayşe'nin de bir hatası vardı. Lüks hayatı seviyordu ve zengin bir koca arıyordu. İkisine de yazık oldu.
Ferit bana bir gün Ayşe adında bir kızla yani flört ettiğini, yani dört yıl falan çıktığını söyledi bana. Ve kendisini çok sevdiğini söyledi. Ee, çok ciddi olduğunu da bahsetti bana kendisi. Ve Ayşe'ye yani kimseye yar etmeyeceğini söyledi. Bayağı bir süre çıktıklarını söyledi işte. Bayağı bir zaman geçti aradan. Ondan sonra işte kendilerine yazık oldu yani.
Kahraman askeri aşk öldürdü. Sözlüsü verdiği sözü tutmayınca beraberce ölüme gittiler.
Ferit birliğinden gizlice getirdiği el bombasının fünyesini bu kez düşman için değil kendisi için çekmişti. Seviyordu. Ama bir taraftan ise karşısındaki insanın kendi hayatına yön verme çabaları böyle feci bir son hazırlamıştı. Gereksiz duyguların getirdiği mutsuzluğun resmini ise iki sevgilinin kanı bağ evindeki duvarlarına çizmişti Ferit. Kendi hayatına son vermekle kalmamış, ardında bıraktığı annesi Zeliha'yı da yaşayan bir ölüye çevirmişti. Yaşanmış olan bir gerçek kesiti hep birlikte izledik.
Ferit Yıldırım, büyük aşkı onu ölüme götürdü. Sevgilisiyle sonsuz bir yolculuğa çıktı. Ayşe Yavuz, hayallerini yıkan tutkusu oldu. Pişmandı ama değer miydi?
Bu ülkede bizim çevremizde yaşanmış ve bazı kahramanları aramızda olan bir gerçek kesit izlediniz.